Büyük Zafer'in 103. yıl dönümünü hep beraber kutluyoruz. Bu büyük zafer sadece bir askeri başarı değildi. Çünkü 19 Mayıs'tan büyük zafere uzayan süreçte çok büyük bir mücadele verildi. Dağılmış bir ordu bir araya getirildi. Kuvayi Milliye ruhu canlandırıldı ve bir hedefe yönlendirildi. İşte bu bizim Türk milletimizin ve özellikle tabii ki atamızın çok büyük bir başarısı. Ülkenin geleceği için herkes Atatürk gibi çalışmak durumunda. Bu zaferi kazanan başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, şehitlerimiz, kahraman gazilerimiz olmak üzere herkese şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum.
Bugün çok değerli bir konuğumuz var aramızda. Tarihçi, yazar, araştırmacı Sinan Meydan. Böylesine özel bir günde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda Muğla'mızda, Menteşe'mizde kendisini konuk etmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz.
30 Ağustos Zafer Bayramımız hepimize kutlu olsun. Türk milletinin bu topraklara tutunmasını sağlayan zaferdir büyük zafer her şeyden önce. Eğer kazanılmasaydı Muğla dahil olmak üzere bu topraklar bize ait olmayacaktı. Bu coğrafyada yaşayamayacaktık.